Hepinize başlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. Ama ilk önce bir şu arabama doğru düzgün bir jant bulayım. Değil mi? Bir doğru düzgün bir jant bulayım. Böyle olmaz. Ya ona bakarsan burada şey de var. Bana içine doğru lazım. İçe doğru genişleyen. Den. Onu dalga geçmeyin. Onu nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Bu jantlardan da mı alıyorlar onu da bilmiyorum da. Hiç bulamadım bak mesela şu ana kadar. Bu ne? Bu oha oğlum. Güzel aga be, benim eski Supra'nın şeyi bu. Ama neyse, benim normal jantlar güzel zaten. Benim araba bu kadar basık da olmak zorunda. Zorunda yani. Yeni, yeni araba alacağım lan. G kasa Mercedes. Benim elim Türk kahvesi. Evet arkadaşlar, şimdi böyle drift moduna aldık arabamızı. Böyle gidiyoruz. Hiçbir yere çarpmadım lan şu ana kadar. Kasıyor, çok kasıyor. Adem selam. Az yazacağım. Yere yazmayayım, selam. Adını değiştirmeyi unutmuşsun kız. Taklit yapmak istiyorsan. Hmm. Don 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 don. Don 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 don. Bondan bodon gamban gabam kadan. Dedan de dedim dedim. Bagam bagam. Bugam bam hep kokum babaya. Selam olsun canalar özellikle babaşı.
Can't you see? Rabari, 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 rabari. iki yüz metre oldu. Rekor mu geliyor yoksa bir yere çarpmadan? Yerimizi de değiştirelim. üç yüz metre oldu. üç yüz metre oldu. üç yüz, dört yüz olacak birazdan galiba. beş yüz olmuş bile. Görmedim ben dört yüz dört yüz olduğunu. Şimdi kaydı da kapatsam olmaz da. Bırakırım bir anda. Bine kadar çıkartmayı düşünüyorum. Hatta bir bin beş yüz falan yaparım herhalde. Yapmayı düşünüyorum. Şu anda baştan başladım. iki yüzde, iki yüzdeyim şu anda. iki yüzdeyim gibi hayal ediyorum şu anda. Bir anda gidebilir. üç yüze geçtim. üç yüze geçtim şu anda. Parmağım ağrıyor artık. Birazcık sesi kısıyor. beş yüze geldim falan desem. Ya bitti ya. Yanlışlıkla drift kralı görevini yaptım. seksen beş, arabaya on beş. Tamam. Üçünü de yapacağız bugün galiba. A V D'ye al şu arabayı ya.
Bayağı bir yaptım herhalde, olmuştur. Olmuş. Bir de kaç? otuz dakika. otuz dakikalık bir video çekeceğiz. Galiba. Video kaydına başlayalı yedi dakika olmuş ama yani başladığım gibi oyuna başladım. Girdim. Hemen kaydı açtım. İki tanesini yaptık. Şimdi altı yüz seksen coin'imiz olmuş. Biraz dünya satışından arabalar almaya çalışacağım. Böyle motor çizimini falan dinlemem ben. Kötü bunlar. Motor çizimine ne yapabilirim yani? Motor çıkarsam da aynı şey. Mesela göstereyim mi size onların nasıl yaptıklarını? Bazılarını şöyle yapıyorlar. Ki bak. Mesela ben şu kaputlardan bunu aldım. Bunu alıyorum. Hayır'a basıyorum. Bunun içinde motor olması gerekiyor. Şu dört yüz bine bir takayım da. Uygula. Uygula şimdi. Şimdi de gözükmüyor. Vücut parçaları şunu bir var yok et. Olsun. Bir de olmasın. Olmuyor. Ama yine de ben şu dört yüz binlik motoru çıkarayım. Ben niye bunu yaptım ki şimdi ya? Of, biraz gevşeyim. Of. Allah, yarım saattir kıvrak duruyorum ya. Bir de kedi gelse. Bir yandan miyav diye kadar.
Geldi derken dermişim. Oğlum bıktım vallahi video çekmekten de. Evet şimdi ee, oyuna girsem girmesem olur mu ki? Yani ne yapsam? Sürücüyü bir düzenleyeyim. Birazcık kötü. Tamam ya, mafya yapacağım şimdi. Şort kısmından şöyle gizli bir tane Adidas şeyi giyiyorum. Makka, makka, makka. Bir de şunun üstüne şu kırmızı pantolon. Anam lan. Böyle kırmızı şeyden kıpkırmızı oldum. Sakallarımı da boyayabiliyor muyum? Bu ne? Oğlum bu ne ya? Bir git. Lan şaka yapmıştım. Güzelmiş ama bu bak. Bandanalı bandanalı. Uy bu kötü, bu adam da güzel gözüküyor da. Yok ya, benlik değil. Bunun saçı neden gri? Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Oy oy oy. Oğlum oldu lan. Ama bu harbi bir ayrı güzel. Kaydet bakalım. Animasyonlar. Bu ne? Bucuktu. Yumuttu, yumuttu, bucuktu, yumuttu, gömene mene yabıdıza. Kamadu kabadasay, yabıdısay, ebe, ebe, desey, yebe, yebe, desey, yebe, t, sey, yebe, de, sey, s, sey, d, s, s, sey, yebe, d, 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 sey, yebe, d, sey, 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 yamı, gabada, sey, yamuk, gubu, dubu, sey, yamudu, gabada, sey, yamu, yamu, gabada, bıda, bla, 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 sey, yamudu, gabada, sey, e, e, yamudu, gabada, sey, yamudu, gabada, sey, e, e, Ey, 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 ey. Karakterimizi de değiştirdik. Kıpkırmızı olduk. Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Oğlum şuna bir şey de tak artık ya. Vallahi özürlü gibi duruyor arabam. Zaten renkleri de çizim desen çizim değil. Oğlum ama şunu takınca bir araba ayrı güzel olmadı mı ya? Herkes kendi arabasını güzel diyor. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Çok fazla uzun çekemedim. Çekemedim şüpheli. Neyse, çok fazla uzun bir video olmadı. Sıkılıyorum ben arada sırada Car Parking'den. O yüzden böyle falan oluyor. Bu video bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.